Hep birlikte çok güzel bir akşam geçireceğimizi düşünüyoruz. Bu geceki konserimizin ana şarkıları arasında Türk valsleri ve Türk tangoları da olacak. Belki biliyorsunuz ama bilmeyenlere de küçük bir not olsun. Türk valsleri, Türk tangoları Osmanlı dönemindeki batılılaşma hareketiyle müziğimize girmeye başlamıştır. Özellikle Türk valsleri. Bu koronun amacı aslında bizler uzaklarda yaşıyoruz ama ana dilimizi, müziğimizi buralarda da tanıtmak ve yaşatmak. Çok değerli bir eğitmenle çalışıyoruz. Hocamız, değerli sanatçımız Nüket Taşkın. Ben kendisini sahneye davet etmek istiyorum.
Üzerine ne denir ki? Bence müzik konuşsun. Size hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Ve e, iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Seneler boyunca sürdü hiç yüzünden dargınlıklar. Aramızda şimdi yalnız ayrılık var, ayrılık var. Seneler boyunca sürdü hiç yüzünden dargınlıklar. Aramızda şimdi yalnız ayrılık var, ayrılık var. Tanıtmak, tanıtmak istiyorum. Öncelikle trompet Sencan Romadonov, bir alkış. Ritim Kemal Karakulak, Keman Nihan Devranoğlu, Gitar Ali Çakıroğlu. Gitar ve sanatçı arkadaşımız Erkan Kavan. Ve bütün koro üyesi arkadaşlarıma teker teker çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Ee, bu başarı hepimize ait tabii ki.
Tüm koro arkadaşlarım adına kendisine bir kez daha bizim için verdiği emekler için yürekten teşekkür ediyorum. Ee, çok değerli başkonsolosumuzun da bir çiçeği var. Onu takdim etmek üzere.
Alayım. Çok mutluyum. Az önce kuliste arkadaşlarıma da söyledim. Dedim ki en büyük teşekkür bu izleyicinin bu kadar, bu dinleyicinin bu kadar coşması, bu kadar mutlu olması daha büyük bir teşekkür olamaz gerçekten. Çok güzel bir geceydi. Emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Çok mutluyum. Ne diyeyim? yirmi iki Haziran'daki üçüncü konserimize konsantreyim artık. Sağlam bir Balkan repertuarı ve bomba gibi üçüncü konser. Ona artık önümüzdeki günlerde çalışmaya başlayacağız. Mutluyum.
Ee, hep böyle bir konserlere başlarken atmosfer nasıl olur, nasıl olmaz, onun bir tedirginliğini yaşarız biz. Ama şimdi e, toplum, seyircilerimiz böyle harika olunca bize de büyük bir zevk geldi. Zevkle çaldık. Ve ne bileyim yani çok çok büyük zevklerimizi aldık gerçekten seyircilerle beraber. Aslında biz onlara teşekkür ediyoruz. Geldikleri için, bizi dinledikleri için, bizimle beraber söyledikleri için ve bizi eğlendirdikleri için.
Çok yorulduk, ayaklarımız çok yoruldu. Bir senedir çok büyük hazırlıklar yapıyoruz ama değdiyse, herkesi mutlu ettiyse çok sevindim. Çok teşekkür ederiz.
Valla çok heyecanlıydı, çok güzeldi. Ee, bir koroyla ilk sahne performansım. Çok mutluyum. Almanya'da, Münih'te bunu yaşadığım için e, yani buraya gelirken hiç böyle hayallerim yoktu. E, bence çok büyük bir şans.
Duygu ve düşüncelerini alalım.
Ee, yani şeyden e, konserden önce çok heyecanlıydım. Böyle sınava giriyormuş gibi hissediyordum kendimi. İlk konserim çünkü ama şu an çok böyle rahatlamışım. Sınavı iyi geçmiş öğrenci gibi. <laughs> Güzeldi.